Allah Teala Firavun'u anlatarak da Kur'an-ı Kerim'den bize misal veriyor. Misal. Ben insanları iyiliğe sevk etmek istiyorum diyorsun. Paso iyilik mi anlatırsın? Bugün hukuk kitaplarında bile falanca şöyle dolandırıldığında, filancaya bilmem neye öyle olduğunda, filanca mahkemeye başvurduğunda, elinde şöyle bir evrak varsa diye yapıldığında kötü örnek de anlatırlar. Değil mi? Hukuk kitaplarında bile bu vardır. Allah Teala kainatı beyan ederken, açıklarken Firavun'la da bunu anlatıyor. Nemrut'la da bunu anlatıyor. Musa ile İbrahim'le de anlatıyor aleyhisselam. İsa aleyhisselama, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le de anlatıyor. Allah Teala şöyle bir şey kurgu var Türker Bey. Ne olursa olsun, dikkat, ne olursa olsun bu dünyada neyi görürsen gör, eğer gitmek istediğin yer ve gideceğin yerle alakalı doğru tercihleri yapmışsan, hepsi Allah'ın öğretimine, sana güzelliği tatbik etmesine, iyi bir insan olmana ve içindeki kim olduğunla alakalı bilgiye kavuşmana hizmet ediyor.